Evet arkadaşlar, köye gelmiştim. Şöyle geçerken Melahat abayla Kezban yenge bostan suluyorlar.
Evet.
Şöyle onlardan da şöyle kare alalım.
Gel.
Erkan Bey kovayla ne taş edersiniz? Allah az diyorlar. O yüzden suluyorlar.
Evet. Biber fideleri var. Onları suluyoruz Kezban ablanın. Domates fideleri vardı.
Evet.
Onları suluyoruz.
Bereketli olsun.
Amin inşallah. Allah güle güle yedirmek nasip etsin.
Amin.
İşte böyle.
Takipçiler de diyordu Erkan Bey Kezban babamın bostanını görelim diye.
Heh.
Hani ya nasip kısmet.
Heh, gel. Baksana ablasının. Ee, birkaç gün önce hiçbir şey yoktu. Kezban abla dikti. Ne kadar güzel bitmiş.
Fasulye de mi?
He he maşallah.
Valla babam sulamış bizimkileri. Bu baba nasıl olur bilmiyorum valla.
Ee, gördük gördük.
İyi mi nasıl?
Ama içine girmedik. Yukarıdan gördük.
Ha nasıl olur bilmiyorum valla. Ben ben de gitmedim, bakmadım.
Olur olur çünkü çok susamış şey yani.
Hmm, şu iki üç gündür çok sıcak diye.
Sebzeler çok susamış. Evet, yağmur gelecek de ondan.
İnşallah Rabbim hayırlı rahmetini verir inşallah.
İnşallah inşallah. Amin cümlemize.
Evet, görüyorsunuz akşam güneşi çok güzel manzara valla. Fasulyeler, gördüğümüz soğan, burada domatesler dikmiş zaman. Köşede kabakları var. Pakla sopalarını biz de dikemedik. Bu hafta sonu dikelim diyoruz inşallah nasip olsa. Hı. Vay Kezban yenge, neye bakıyorsun? <laughs>
Allah Erkan yüzüne bakıp takıyoruz işte böyle.
Bu ben bizimki de aynı diye bilmiyorum valla ne öyle diyor.
Sulamışsınız size iyi.
Ha bu sulamış ben.
Ha gördüm gelek.
Ben de şimdi eve çıktım beş dakika.
Ha.
Namazımı falan kıldım.
İyi yapın.
Gidiyorum dedim, size rast geldim işte.
Ha.
Bakayım şöyle dedim.
Oldu.
İyi maşallah iyi. Pakla sopalarını dikmişsin.
Kapılı ne iyi fasulyeyle ne yanlı karpuzlar ne değil bu sene.
Karpuz hep bizim de aynı.
Yeniden alayım mı ne edeyim bir.
Alma kız düzel belki.
Dur bakalım neyleymiş bakalım.
Karpuz değil.
O yana mı? Melahat abi geç sen gel.
Yo yo sen yürü.
Sen de mi geç.
Yürü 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 sen yürü.
Geç kapı geç.
Gel gel.
Fasulyeyle güzel ama.
Fasulyeleri iyi maşallah. Bizim pakla sopalarını dikmeli kız.
Hmm.
Ee, vallahi Kezban yenge.
Baksana bu da güzel.
Sopalar güzel olmuş bak.
Bazı ben bunu şu sarmaşığı baksa nedir bu la?
Ee,
Sarmaşık ve geliyor.
valla. Epey fasulyen var mı Kezban yenge bu sene?
Yetiyor bereket versin.
İyi Allah bereket versin inşallah.
Karpuz da iyi değil bu sene.
Ee, belki soğandan düzelir kız. Ee?
Biliyorum ben.
Aç aç. Yüzünü aç sen.
Açık yüzler açık.
<laughs> Yüz, yüz görümlüğünü demediysen. <laughs> Evet ama.
<laughs> Yüz görümlüğüne.
Vallahi yapam. <laughs>
Ondan yüz lira çıktı bak daha hiç bu sene halıkmadılar.
Tellini duanı açıversen.
Ha üstünü örtmüştü bir de.
Telli duanı. Ha bunlar soğuk vuruyor değil.
Ondan yüz lira çıktı bak daha hiç bu sene halıkmadı.
Ha bununla mı?
E bizim şey Kezban abi. Bizimki de bu değil mi? Aynı.
Aynı.
Aynı aynı şey.
Ama biz bunları aldığımızda böyleydi yani.
Öylesi gayrı hep ölüyorum ben.
E zaten ne diye biliyor musun?
Ha, halı soğukluğundan.
Gündüz, gündüz sıcak oluyor diye, gece soğuk oluyor diye, ürün diye şey yapamıyor diye.
Hı. Hı. Evet.
Kendine gelemiyor diye. Gece sıcak olsa diye büyüyecek diye.
Hı hı.
Ondan oluyor.
Aldığımızda abasının böyleydi. Küçülüyor böyle baksana.
Evet evet.
Şimdiye kadar bunlar böyle dal yayması lazımdı yani.
Aynen aynen.
Ama yeni yeni hava ısınmaya başladı.
Ya bu ne kadar şu bayramdan beri ısınıyor Rabbim
He.
Ne bileyim ben oldu.
inşallah.
Kız oğlum oğlum.
Pancar yapraklarına bak ne kadar güzel oldu.
Ne oluyor?
Evet.
Yüzünüze baka bakamıyorum canlanacak.
Zehra ablanın onunla da sarılıyor.
Hı-hı. Tam sarma.
Güzel oluyor yumuşak. Sen seviyor musun?
Hacı ben gideyim. Bir kere Hacı'nın günü orada sardırdık.
Ha, güzel oluyor. Yumuşak güzel oluyor.
Oluyor ablam oluyor.
Ha. Kezban abla bunları alıyor mu? Bunları
Bırak olsun bırak da bir şeye de hava çok ya şey ediverir.
ha, hava yağarda <laughs> üstlerini örtelim.
Zala ben de yolacağım bir şeye. Ha o da yolacağım bir şey Zala abi.
Patayla sürüyor şu. Pata vardı onu sürüyor görüyor musun?
Niye?
Patayı sürüyor.
Varmamış mı?
Eskiden pata vardı orada sade patalı.
Ha.
Keşke şey kalsalar da olurdu o.
Farklı gece herhalde.
Ha olabilir.
Sarımsak paklası.
Hı hı.
Ne diyelim, bereketli olsun. İyi Kezban yenge maşallah iyi.
Öyle işte.
Allah'ın bereket.
Sarmaşığı baksan.
Oluyor bir Kezban yenge. Yağmur da çok yağdı ya. Ne diyeceksin?
Kopa yine geliyor geriden, kopa geliyor. Ben kopartmadım duruyor.
Ama ileride karpuzu şey yapar, boğar. Şunları koparaydı keşke.
Yağmur gelecekmiş ya o zaman
Hı?
Şey edeceğim.
şey yapar.
Cuma günü bir, bir yapan şey alayım gideyim de.
Ne?
Bundan sarmaşık.
Ha.
Ona göre bir ilaç var mı da ilaç göstereceğim.
Ama ilacı diyorsun da öteki ürünlere zarar veriyor. Karpuza zarar veriyor.
Üstünü örterim de çuvalını örtüverin bir şey olmaz.
Vallahi bak bir yerine faydadayken bir yerini öldürüyoruz.
He. Yok yok sorarın hem de.
Hı. Sor bir kere.
Sorarın yani.
Hı hı.
Sarmaşığı götüreceğim de. Bunu da diyeceğim karpuzların arasında.
E bizim aldığımız ilaç buna da iyi geliyormuş.
Hani nerede baksa.
Ne zaman yaptın?
Vedi diye Halit.
He. Ama hemen olmuyor ki on beş gün on beş gün.
De kaç gün oldu edelim melat.
Oldu mu on beş gün?
Beş gün.
Kız şurada cıkkada yer, kazda geçiyor, boş ver. Niye?
Yok kazacaksın gayrı ne diyeyim yok çare yok zaten şey etmez şimdi.
Ha. İlaç açısından toprağa şey etme. Bak değil mi ataba?
Çıkmıyor yağmur da etmeli melat kokundan almalı.
Bak oğlum. Hmm.
Yine geliyor geriden oradan kopar.
Ya. Yağmur yağ yumuşasın değil mi Kezban yenge?
Ha, yağmur yağınca alırım bırak.
Hmm.
Yağmur va deyip de koyuyor.
Bu
O kok koptuğu yerden yine beş oluyor.
Olur olur valla oğlum.
Hı hı.
Aynı.
Yapacak bir şey yok.
Kabaklı hiç bu yıl almadı. Kötü kötü duruyorlar.
Belli ama birden soğandan uçuşa geçerli.
Ne olursa kaderine.
Soğuk soğuk havada ekildi onlar.
Ne olursa kaderine.
Hmm.
Kalıkmadı. Bir de sıcağı gördü şimdi grip oldular.
<laughs> Zala ben de sesi değişmiş Erkan diye.
<laughs> Öyle.
Aynen abi dedim biraz.
E, bitkili de öyle oluyor.
Heh.
Soğuk sıcak yani.
Getir.
Görmüyor musun? Ne ilacı neredeyse mideleri de ağrıyacak da hap vereceğiz yani. Her şey ilaçla
<laughs>
E vedik zaten haplarını da vedik, sularını da.
oluyor. He.
Ya. İyi sopaları şey yapmışım.
Acaba bunların da kolesterolü falan var mıdır?
Haplarını da vedik, sularını da vedik, hepsini vedik.
Şeker olabilir.
Şeker olabilir.
<laughs> Öyle bu.
He.
Sularını da vedik.
Vallahi varmış bunların da her şeyi yani oluyor.
Abam e, kalsiyum eksikliği oluyor.
Şeyden tuzunu da
İşte he.
Ha bir de
vedik,
Kalsiyum
onların da ha
vedik.
eksikliği oluyor.
onların da eksikliği oluyor. Tamamlamayınca bitmiyor, büyümüyor.
Toprağı e, nadasa bırakılmıyor. Ondan mı kalsiyum eksikliği oluyor acaba?
Sarması baksa kapıya ben
Tabii toprak değil.
Hep toprak ekiliyor, hep ekiliyor.
saplamış.
Dinlenmiyor ki.
Eskiden nadası bırakırlardı yani boz hani dinlen
Nadas neydi?
Dalga çölmüş bak görüyor musun
Dinlen. Bir
dinlenmesi gerekiyor.
şu?
Ha?
sene ekmezdi, bir sene ekerlerdi.
<laughs> Öyleydi.
E şimdi her toprak dinlenmiyor ki.
Evet.
Şu kok kadar olmuş.
Her sene toprağı ekiyor. Bak çıkar.
Şuna bak.
Çıkar diye Kezban yenge arkadaşlar.
Yok.
Yok.
Koptuğu yerden yine bak görüyor musun? İki dört tane.
Onu var ya e, orayı iyice kuyu gibi eşeceksin.
Dört tane. Eşi önemli kokundan aldığın yine yok vallahi.
Yani.
Ee,
Neyse o zaman bir daha kazarız, bir daha kazarız. Ne yapalım?
yapacak bir şey yok vallahi.
Oluyor. Gel işte Erkan.
Peki Kezban yenge ne edeceksin?
Bak iki tane de domates burada var.
Koy dedim bu güvenliklerini.
Olmayınca yemek olmuyor. Ha, ne edeceksin abam masa?
Öyle abasın öyle.
Bilmiyorum, Kamil almış.
Ne almış?
İlacı etmiş oraya evin önüne hani.
Ha.
Karpuz da var, her şey de var, hepsine vermiş ilacı bilmiyorum galiba.
O suymasın atmış.
E ne fayda var mı ki?
O iki taneymiş, birini gider gider şey etmiş.
Koca ayakla basmış bir insan. Ondan kırılmış baksa.
Neyse hadi.
İz var, iz baksa koca koca ayak izi var.
<laughs> Kabaklı.
Ne bin.
Buna da kızartma kabakları.
Ha uzatma kabağı değil mi bunlar?
Ha, kızartma.
Öyle aşağı kalkıyor, bak aşağı kalkıyor, aşağı kalkıyor.
Bir, iki, üç, dört tane. Baksana böcek dolu.
Ha pata böceği mü?
He he. Baksana şuna.
Alo. Neyle basmış ama?
Bir, bir iki gün önce yoktu.
Hmm.
Sarımsak makinesi yok, atı da gitti boydan galiba şey oldu.
Süzgeç de götür.
Ya Nurten abam ne bastın ki? Yavaş.
Ne diyor?
Kapıya baktı, sağda kapı. Burada ne ya yok.
Böcekli, çok böcek var baksana.
Böcek basmış böcek. Böcek basmış kendine.
Ee, onunla şey.
Nam yoktu, iki gün olmuşlar. Dün de belki gün yoktu.
Allah Allah.
Dünden bugün olmuş ne?
Bizimki de mı ki Kezban yenge?
Bilmiyorum ki bakmadım
Seninkinde yok.
Yok mu?
Siz ilaçladınız ya.
sizinkine.
Aynen aynen.
Biz bakmadım bu.
Ekerken
Babam sonradan ben bir şey demedi.
siz e, ekerken ilaçladınız ya.
Hı?
Ondan gelmez diyorlar. Ama bu geçen seneden kalma.
Ha bu eski pata.
He he.
Bu ekme değil, geçen seneden dikme.
Ha onun uçunda değil mi?
Onu anlatıyorum yavrucuğum.
Ha. Ana da ana.
<laughs>
Ana da ana.
Evet. Bu dedim geçen seneden kalma.
Geçen seneden kaldı.
Şimdi fasulye ekiyorlar bunlar.
Ha, sarımsak baklası
Hmm.
Hmm.
gitti. Ben de çözmeye gene benim şuraya gidiyor.
Kolay gelsin.
<laughs>
Gidelim artık.
Gidelim gidelim ben de kesin bunu.
Ha, hadi.
Oldu hadi. Selam çocuklara.
Hadi hayırlı akşamlar.
Aleykümselam hayırlı akşamlar. <laughs>
Hadi.
Sana da.
Vallahi ben de yavaş yavaş yol alayım ben de.
Bunlar gün gelirsiniz zaten.
İnşallah.
Bir daha daha şeyde kullanmasanız.
Salih abim sürüyor.
Bir de derine düşerse gitmiyor.
Benim
Hı.
Ha?
sürmeyeceğim yani. Yüzünden süreceğim. Götürünce.
Sürüyor, sürüyor ama. Dur bakalım.
Gel gel gel. Duman alıyor.
Bundan alıyor. Yağmur yağmasa bir tek pakla bitmez.
Ee,
Yağmur yağmasa bir tek pakla bitmez. Kuru toprak kuru.
evet evet. Bizimkiler iyi herhalde. Kezban yenge kurtarıyor kendini.
Bizimkiler iyi.
İnşallah.
Bir tane ne çıkmış meydana.
İnşallah Rabbim bereket eylesin inşallah.
Ne ki yine. Ben gidiyorum yalmalar.
Haydi. Ben de gideyim gelin.
Hadi yolumuza. Bu da meydana geldi.
Yok yok diyordum. Bak Cenab-ı Allah verdi işte.
<laughs> Allah.
Al.
Ha.
Al işte domatesleri bak. Yok demeyeceksin.
Ee, yok veriyor.
Cenab-ı Allah verir insana.
Bunu şeyden almadın mı? Pazardan almadın mı bunları?
Ha, yok yok.
Ha, kolu komşu.
Allah Allah fidele mi? Ha.
Kolu komşu.
O
Emine kankimiz verdi.
kim?
Allah razı olsun.
Kim o?
Cemalgil.
Ha Cemile mi?
Şiirleri Zübeyde verdi, şiirleri Zübeyde verdi.
Hı hı. Onların evin önünde var ya, bahçesi var.
Şunları Emine Gil verdi.
Ha oradan böyle bir şey yaptılar.
Ne güzel bitmiş maşallah, subhanallah. Bizi çağırdı böyle, e, seyrettik onları. En çoğunu ben aldım.
Aldık.
İyi ablam inşallah oldu. Bol bol yeriz ablam.
İnşallah.
Olan yerden yeni.
İnşallah olur.
Ha ha olmayınca ne edeceksin?
İnşallah tabii ki olsun da.
Bize selam.
Bir öbür köyde yerimiz var ya bizim, öte geçide.
Ha sen o yanda yeri değil mi?
Oraya Kezban ablam da geldi sağ olsun, beraber diktik.
İyi yapmışız. İyi iyi.
Olan yerden yeriz inşallah.
İnşallah ablam inşallah.
Hadi.
Evet arkadaşlar, Kezban yengenin Melahat ablayla biraz bahçede röportaj yaptık. Kezban yengenin bahçesini gösterdik. Şöyle giderken de ırmağı şöyle çekeyim. Çoktan beri ırmağı göstermedim. Maşallah güzel akıyor.
<laughs> Bilgin abi az bir daha gel. <laughs> Ne diyor?
Dörtte biri biz dolu verse yetti ya.
Ne suyu mu?
Ha?
Ne edelim? Baraj yaptık yukarı inşallah. Geliriz gelmiyor mu size?
Obrucak mı?
Ha. Ne edelim? Boru çeksek buradan olmuyor mu?
Nasıl diyor?
Boru çekelim buradan ağrı.
La Erkan şuraya bir tane koyalım biz buradan basmıyoruz.
<laughs> Vallahi gitse kurarsın.
Vallahi bak gitti bizim koy buradan basar emme suyu ne olur?
Hadi. Basmaz abi.
Dinamo basmaz mı?
Basar ama borula fırlamaz mı?
Ya sert bor oldu muydu bir şey olmaz ya.
Baş yukarı. Ee, ne diyorsun, ne iş görüyorsun?
Çarşıdan geliyor.
İyi ya, ben de şöyle biraz çekim yaptım şöyle.
İyi.
Şey falan çekiyorum şöyle. Suyu, şelalenin akışını.
Alo. Bu koyda. Beni çekiyor mu? Beni de çekme.
Ayıp ediyor.
Çekiyor mu?
Sen suyu kuracağız ya.
Suyu bulalım Erkan.
<laughs> Ne edelim hayırlısı abi ya. Nasıl çit, çit so, sıcak mı soğuk mu?
Sıcak.
Ee, sıcak sıcak. Bugün çok sıcaktı.
Bu sıcak da ne var ne ne?
Ee, nem niye var abi?
Ne var?
Baraj olduğu için mi? Barajdan oluyor. Şimdi o Apurcak baraj yapıldı. Karadere barajı da var. Nem oranı yükseliyor bizim burada gayrı.
Oplucağa gittin mi?
Gitmedim oraya.
Ya şu oplucağı bir kere çek ya.
Ya işte nasip kısmet abi ya.
Oraya
Gitme drone'un. Drone'la bir kere çekme orayı.
çek şey çek. Muharrem Bilgin Bey hoca.
Hı hı.
O çekmiş.
Çekmiş drone beni düşürdüm. Üç tane pervane kırık. <laughs> Daha düzelttireyim de inşallah. Ha, yaparım şeyler.
Erkan Davulcu görüşmek.
Görüşürüz abi. Hayırlı akşamlar. Soranlara selam söyle.
Baş üstüne Erkan Davulcu.
Hadi. Çite selamlar, saygılar.
Baş üstüne Erkan Davulcu.
Eyvallah. Bir sağ ol. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, bir gün abimle sohbet ettik. Tabii onların e, köyü de arkadaşlar buradan e, vardı dört beş kilometre yukarıda da şu gördüğünüz tepenin arkasında. Orada tabii bizim bura gibi dediği gibi şey yok. E, çay var ama ufak bir çay akıyor. Gerçekten de bu zenginlik yani, Rabbim kıymetini bilen bilir. İbrahim abi gidiyor. Evet, bu, burası da Beratgil'in tarlası. Burada mısır ekmişler. Orada fasulyeler var. Yine kerem dikmiş. Evet, Rabbim bereket eylesin inşallah. Arkadaşlar işte burada da domuz çok oluyor arkadaşlar. Domuz. Ve bura mısırlı olunca domuz buraya hiç koymuyor yani bunları. Bayağı bir haşat ediyor yani. O yüzden sıkıntılı yani. Rabbim hayırlı eylesin. Yavaş yavaş yolumuza devam edelim.
Ee, gidip böyle işte Seynem'i ne edelim? Rabbim günümüzü hayırlı eylesin.
Bu niye
O şey o, kapıyı açıyor kilitliye.
kapıya çektik ya?
Ha, ha, aynen. O da camı örtüyor Seynem'i.
Ha.
Nereye bırakayım seni?
Ben burada ineyim.
İneyim mi burada? Kelle mi koyunla?
Gel ben şimdi şöyle gider, şunların üstüne otur.
Az daha gideyim mi?
Az daha git.
Az daha gideyim.
Şunların üstüne otur.
Evet arkadaşlar, Seynem ile biraz sohbet muhabbet ettik. O da koyunları otlatmış geliyormuş. Ben de biraz onu aldım arabaya, yürütmedim. Şimdi yavaş yavaş e, Taşköprü'ye doğru yola çıktım. Elif kek yaptım baba diye fotoğraf atmış bana. Bakalım Elif'in kekini yiyelim. Nasıl olmuş benim kızım keki. E, şu anda Alaman'ın yola doğru aşağı doğru sallanıp gidiyoruz.
Hediye.
Ne aldın yavrum? Ayakkabı düzenleyin ya.
Sen nereye geldin?
<laughs> Ayakkabı uçmuş. Evet, eve girdik. Arkadaşlar Elif kek yapmış.
Ha, Elif'e kek yap dedim, al işte dedim.
Maşallah iyi, epey kabartmış. Güzel olmuş. Eline sağlık. Güzel olmuş. İyi, iyi maşallah.
Baba açıyor mu?
Sen ne, ne yaptınız?
Açıyor mu?
Sen ne oğlum o?
Aç. Baba benim de hediyem Ya sen aç.
Aç sen aç sen aç. Ben açamıyorum hayatım şimdi.
Tamam. Dur be.
Annen açasın dur.
Hadi başla hadi.
Ne bu?
Anne aç.
Anne aç.
Ha, babalar günü hediyesi.
Aa, ah ulan babalar, ah babalar günü olmasa kalıyoruz buraya. Vay, ne aldınız la? Dur. Ana. Ne bu?
Bunu aldı.
Galatasaray atkısı mı? Anam dur. Güzel oğlum bakın şöyle. Allah mavinin üstüne açtı beni ha. Allah yakıştı ha.
Ama bu dört yıl.
Olsun canım, bir yıldız daha basar üstüne, sıkıntı yok. Yeter ki yıldız o.
Eymen'in çok mu yıldız çıktı?
<laughs> Ha Eymen teşekkür ettim.
Yeter ki Eymen alsın.
Sağ ol yavrum. Öp baban elini yavrum.
Ne? yüz liraymış, orada da yirmi beş lira yazıyor.
Sağ ol. Ha, tokalaşalım ha. Sağ ol. Sen de tokalaş.
Ee, benim herif
Ha.
Ben de tokalaşayım.
ya.
<laughs> Sağ ol. Teşekkür ettim. İyi iyi gari.
Ee, babalar günü kutlu olsun.
Birdin mi?
<laughs> Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah razı
Sağ olun, sağ olun. Rabbim e, Ay ağzımızın tadını bozmasın.
Ben keseceğim, ben keseceğim.
Hadi patla hadi. Hadi bakalım.
Bir de hediye bu olsun bu.
Sağ ol yavrum, teşekkür ederim. Senin hediyen de kek olsun.
Baba bugün on bir Haziran.
İkiniz, ikiniz beraber almışsınız.
Baba. Baba bugün on bir Haziran ama ben on beş Haziran'a vermeye üşendim.
Elif az daha işini çeksin değil mi kızım bir daha? Elif kakaosunu biraz daha fazla kat değil mi yavrum bir daha?
He? Kattım, çok fazla kattım.
Az daha kat yavrum şey üstüne.
Baba on beş Haziran'da ve vermeye e,
Olsun canı sağ olsun yavrum. Bak televizyonun üstüne asmadım orayı ha. Onu yine bir güzel bir yere asıl. O ne bu lan?
a, an,
Ha akşam işte iyi tamam. Hadi.
Tam yüz elli lira.
İçerisi soğuk mu sıcak ben mi yanıyorum ya?
Şeyle artı dörtleri ayıracaktık artı ikileri.
Ayırdım ben.
Ayırdın mı?
İyi yavrum eline sağlık.
Göster gerçek.
Aferin alış yavrum alış. Yemek yapmaya alışın. Pasta kek yapmaya alışın.
E, bu artı dört değil. Bu da değil.
Yani kimse anasının karnını öğrenmedi.
Eymen ayırdım. Boşa şey yapma. Bu da değil.
Az daha içini çekecekmiş.
Özel kartlar.
Biraz daha dur değil mi fırında?
Bu değil.
Şöyle kurdanla bak kurdanla.
Baktı baktı olduydu.
Koktu mu? Ha.
Bu değil.
O zaman şeyin altı çok beklemiş.
Bu değil.
Ondan olmuş. Tamam.
Bu değil. Çünkü sen hani aradın ya.
İyi kızım iyi. Evet.
Şu değil.
Hmm. Güzel güzel maşallah. Kakaosuna az bir şey daha dokun değil mi yavrum? Evet arkadaşlar. Elif keki kesti. Akşam ezanı okunduğu için ben de ara verdim. Namazımı kıldım. O arada Güler de sofrayı hazırlamış. Kekimiz tabağımı koymuş. Helvamız vardı. Annem yapmıştı köyde hatırlarsınız. Yağlarımız. Hemen yumurta istedi tavada. Karpuzumuz var. Dünden çiğ köftemiz vardı. Hazır. Heh, şöyle uşaklarla çay çaydanlık, çorba hep beraber inşallah yiyelim. Bugün Güler çayı şeyde demlemiş. Neydi Güler adı?
Evet, çaycımda.
Çaycım da demlemiş. Açan açık koy belki. Çay çok çıkmış kız. Tavşan kanını geçmiş o. <laughs> Elif çocuklar. Hadi yavrum sofraya. Elif, Eymen, İzzet hadi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Üç, iki, bir. Brezilya.
Ha, İzzet sen şuraya otur yavrum, şu sandalye otur. Elif kap, kaplıya dikkat et, televizyon düşürsün yavrum.
Baba burası benim yerim.
O kaplıyı çık kurtar oradan.
Tamam.
Onun bir şey takmalı oraya bak o sakat orada. Hah.
Sakat.
Arka sallandırıyor.
Baba bu sakat.
Hemen sen oraya geç yavrum. Hah.
Baba İzzet'i ne yapıyor böyle?
Hemen sen İzzet'in yanına otur yavrum. Tabure otur hadi yavrum. Hah. Annen oraya otursun ben oraya oturmaz yavrum. Hah. Ekmek, ben ekmek almamış olsa ekmek aldım ben de.
Harcacı bitti.
Aa, bir tane şey ne bazlama mıydı o? Bak bazlama aldım ha.
Baba.
O tandır tandır ekmeği tandır.
Tandır tandır.
Ya neden?
Ta Hemen tabure şey klinik halıya geliyor oğlum. Normal tabure getir oğlum. O geri düşersin. Yanaşamaz ona, yanaşamıyor musun? Yanaş hadi yanaş. Hadi bismillahirrahmanirrahim hadi.
Ben çatladım.
Hmm, kekine beraber kalk.
Nasıl, güzel mi?
Sabah kahvaltı.
Bismillah dediniz mi?
Hı hı.
Bir daha deyin bakalım.
Bismillah.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Ha, Bismillah. Ha. Sıcak dikkat et hemen. Sen sıcaktan korkuyor musun?
Elime sağlık İrfan abi.
Ben yapmadım. Güler ablan yaptı. Elif ablan yaptı. Onlara söyleyin. <laughs> Ben çektim.
Ben de yaptım.
Hı?
Ben de yardım ettim. Ben de.
Etti mi?
Ya sen bir şey yapmadın.
<laughs>
Karıştırdılar sadece baba.
İyi iyi oldu güzel.
Yo ben karıştırmadan daha...
Süt, süt almaya giden kimdi?
Ya onunla süt götürmüşler baksana.
Hayır baba. E, annem dedi ki bu bozuk değilmiş dedi. Bunu kullan dedi. Ben de onu kullandım.
Estağfurullah diyor. <laughs> Bozulmamış süt.
Hayır.
Baktın mı tadını tuzunu?
Ben içtim.
Ağız kapalıydı, bir şey olmaz zaten. Dolaptaydı zaten. Ha, tarihi geçmiyor, bir şey olmaz. Hadi afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yumurta lezzetli olmuş. Yumurtanın başına gelen çiğ, ne pişmiş tavuğun başına gelmedi. Bir dakikada bitti. Ulan şimdi tekrar dört yumurta daha kırıyor. <laughs>
Ama çok güzel olmuş, ne diyelim.
Hmm, güzel olmuş. Ekmek de sıcak ya.
Anne. Baba sen karabiber katıyorsun, o da güzel oluyor. Karabiber.
Karabiber katmıyorum. Kırmızı pul biber katıyorum ben.
Ha pul biber işte.
O güzel oluyor. O lezzet katıyor. Ayrı bir lezzet. Üstüne serpersen de görsel bir şölen oluyor.
Hmm.
Heh.
Mamma mia.
Evet kadar yumurtaları pişsin bakalım. Tavayı da yağlı.
Kolonya, peçete. Artık yazılılar da bitti, çok rahat.
Geçmiş olsun. <laughs>
Geçmiş olsun.
Hı.
Ne? Ortalama biraz düşmüş.
Üzerine ne sürdün?
Kaç?
Şuralara. Ha, onları değiştir yavrum.
Aa. Aa.
Ses sürülmüş herhalde. Kek yaparken sürülmüştü.
Aa.
Yumurta şeyine benziyor, akına benziyor.
Tuvalete girersen günah günah.
Yok bir şey olmaz da. Bilme, bilerek oldu da. Şey et. Değişti mi biraz da?
Hı-hı.
Şey olmuştu, çırparken üzerine sıçramış herhalde ona falan.
Şöyle. Hışi. Hış.
Nasıl gidiyorlar? Kaç yumurta kırdın?
Dört.
Dört yumurta. <laughs> Değil mi lan kaç kırdın?
Ne? Beş kurdum.
Beş, dokuz yumurta. Kişi başı kaç yumurta düşüyor?
Hı.
İkişer yumurta düşüyor herhalde.
Dur bir beş kişi var.
Normalde hiç yumurta yemez diyoruz. Bu onu akşam nereden tuttuysa.
Anneminkisi güzel oldu.
Aa, sabah.
Baba hepsini bu indi.
Bu sabah üç tane ben pişirdim.
Hepsini sen bildin dedi.
<laughs> Yiyin yavrum.
Şöyle adam ekmeği böyle.
Ne yapayım?
Bakarsan kapacak mı?
Eyvallah biraz biraz.
Niye böyle az deniyor bu kadar?
Ne?
Az da tavada ısınmadı o yüzden. Acele etme, yavaş yavaş.
Gel gel diyeceğim.
Abartlama değil.
Yo demedim.
Lema.
Gel. Gel dur başını düzgün tut.
Ben diyeceğim ben. Tarhana.
Kimse duymuyor.
Bu masa kabarı.
Kabar kabar maşallah. Kapat gari pişmiştir.
Lama on üç. El, elli aynı.
Hı. Biraz tavada pişsin. Hı. Geliyor kaçın. Değmesin yağlı boya. Ama sıcak, çok sıcak. Dikkat edin ya.
Hem.
Hı. Allah güzel.
Bu beş mi dört mü?
Anne çay koyabilir misin?
Bizim tavukla boğaz kaçakçılık yapıyormuş la Güler. Ya başka, başka yerlere gidiyormuş yumurtlama.
Gel.
Bizim tavukla. Anam diye. Yine hapis dönemi başlıyor.
Hapse.
Yani pinesi koyuyor babaannen, annen. Orada ne yapıyor? Yumurtladıktan sonra çıkartıyor.
Yumurta varsa akşama kadar kalıyor.
Yumurtlamazsa işte geliyor.
Yine onu değiştiriyor.
O özel harika.
Hadi onunla kim uğraşacak?